Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz çokgenlerin çevre uzunluğu. Çokgenlerin çevre uzunluğunu hesaplamak için tüm kenar uzunlukları toplamı bulunur. Hemen soruyla başlayalım. Bir üçgenin kenar uzunlukları iki yüz elli milimetre, otuz iki santimetre, iki tam onda iki desimetre olduğuna göre bu üçgenin çevresi kaç santimetredir? Hemen şöyle temsili bir üçgen çizelim buraya. iki yüz elli milimetre temsili ne demek? Tam ölçüsüyle değil yani. otuz iki santimetre, iki tam onda iki desimetre. Çevreyi ne istiyor? Şuradaki birim bizim için çok önemli. Santimetre. O zaman iki yüz elli milimetreyi, milimetreyi ben santimetreye çevireceğim. Nedir? E, milimetrenin hemen bir basamak üstünde santimetre olduğu için bir tane ona böleriz. Dolayısıyla yirmi beş santimetre olur. iki tam onda iki desimetre. E, desimetreden santimetreye, santimetreye inmek için bir basamak ineriz. Dolayısıyla bir tane onla çarpmış oluruz. E, normal yirmi iki olsaydı hemen yanına sıfır konduracaktık. Ama iki tam onda iki olduğu için virgülü bir basamak ne yapacağım? Sağa kaydıracağım. yirmi iki santimetre. Evet, şimdi diğer soruya geldik. Ee, yanda verilen dikdörtgenin çevresi üç yüz kırk milimetre olduğuna göre uzun kenar kaç desimetredir? Şimdi dikdörtgenin çevresini bulmak için iki tane uzun kenar, iki tane kısa kenarın toplamı bulunur. Ya da bir uzun kenarla bir kısa kenarın toplamı bulunur. iki ile çarpılır. Şimdi burada altı santimetre var. Burada da var. Ee, ama öncelikle şunu da santimetreye çevirelim. Burası santimetre olduğu için üç yüz kırk desimetre nedir? Bir basamak aşağıdadır santimetre. otuz dört santimetredir. Dolayısıyla e, iki tane kısa kenarı toplayalım. on iki santimetre. otuz dört eksi on iki yirmi iki santimetre. Şimdi yirmi iki santimetreyi iki tane uzun kenarın toplamı oldu. O yüzden biz ikiye böleceğiz. on bir santimetre. on bir santimetreyi ne istiyor bizden? Desimetre. Bir basamak yukarı çıkacağız.
Bir tane ona bölmemiz lazım. Sıfırımız olmadığı için virgülü bir basamak ne yapacağız? Sola kaydıracağız. Bir tam onda bir. Evet, şimdi geldik üçüncü sorumuza. Bir kenarın uzunluğu otuz metre olan kare şeklindeki bir bahçenin etrafına üç sıra tel çekilecektir. Telin metresi iki T L ise tel için toplam kaç T L ödenir? Hemen bir temsili yine karemizi çiziyoruz. E, karenin dört kenarı birbirine eşittir. O yüzden hemen çevresini bulmak için otuz çarpı dört yüz yirmi metre çevresi, değil mi? Bir sıra tel çekilecek olsaydı yüz yirmi metre lazımdı bize. Ama üç sıra dediği için yüz yirmiyi üç ile çarpacağız. üç yüz altmış metre. E, telin metresi iki T L'ymiş. O yüzden üç yüz altmış ile ikiyi çarpacağız. yedi yüz yirmi T L. Evet, şimdi şuraya geldim. Ee, kısa kenarın uzunluğu on altı santimetre olan paralel kenarın çevresi sıfır tam yüzde seksen iki. sıfır tam yüzde seksen iki metre ise uzun kenarı kaç santimetredir? E, iki tane kısa kenar, iki tane uzun kenar aynı dikdörtgenin çevresine benziyor. Ee, uzun kenarı soruyor bize. Şu, öncelikle şunu santimetreyi çevirelim. Nedir? Santimetreyi çevirmek için e, iki basamak aşağı ineriz. Dolayısıyla iki kere yüzle çar-, şey, onla çarparız. bir, iki, seksen iki santimetre. iki tane on altı demek ne demek? otuz iki santimetre. iki tane kısa kenar var. seksen ikiden otuz ikiyi çıkardık. Nedir? elli. Bu iki tane uzun kenarın toplamı. elliyi ikiye böldük. yirmi beş santimetre. Bize zaten evet santimetre olarak soruyor. Evet, şimdi bir kenar uzunluğu kırk beş metre olan eşkenar dörtgenin çevresi kaç dekametredir? Şimdi e, eşkenar dörtgen adı üstünde dört eş kenarı olduğu için kırk beş, kırk beş, kırk beş, kırk beş ile dördü çarptık. beş kere dört yirmi, dört kere dört on altı, on sekiz, yüz seksen metre.
E, dekametre istiyor bizden. yüz seksen metreyi dekametreye çevirmek için bakın sonuca hep dikkat ediyorum, dikkat ettiyseniz. Sonuç, sonuç ne istiyor? O bizim için önemli. E, metreden dekametreye çıkmak için bir basamak yukarı çıkıyorum. Dolayısıyla bir tane ona bölüyorum. on sekiz dekametre. Evet, yamuğun çevresi. Yamuğun çevresi kaç santimetredir diyor. Ee, hemen bunları santimetreye çevireceğim. seksen milimetre eşittir. Bir basamak yukarı çıkacağım. sekiz santimetre. yüz milimetre eşittir. Bir basamak yukarı çıkacağım. on santimetre. sıfır tam yüzde on iki, e, sıfır tam yüzde on iki e, desimetre nedir? E, bir basamak aşağı ineceğim. Dolayısıyla ne oldu? yüzde on iki değil, sıfır tam. Sanırım bu dekametreydi. Burada bir hata olmuş. sıfır tam onda iki dekametre santimetreye inmek için kaç basamak ineceğim? Kamile Hanım damda, Metin dayım camda, merhaba merhaba. Şimdi şuraya ineceğim ben dekametreden. bir, iki, üç. O zaman üç kere onla çarpacağım. Bir kere onla çarptım, iki. iki kere daha çarpacağım. Hop hop. O zaman iki yüz santimetre oldu. E zaten sıfır tam onda iki metre santimetreye inmek için kaç kere? bir, iki, değil mi? bir, iki. iki kere onla çarpacağım. bir, iki. Sıfırım olmadığı için virgülü sağa kaydırıyorum. on iki santimetre. Evet, şimdi bunların hepsini toplayacağım. sekiz artı on, iki yüz on iki, on, bir, bir daha iki, üç, iki yüz otuz oldu. iki yüz otuz santimetre oldu. Evet.
Şimdi bu soru tipleri çok önemli. Şeklin çevresi kaç santimetre? Şimdi biz buradaki şuraları bilmiyoruz, değil mi? Hemen bunu biz dikdörtgene, e, dikdörtgene tamamlıyoruz. Bak şimdi. Şuranın uzunluğu, şuranın uzunluğu şuraya eşit değil mi? Şuranın uzunluğu da şuraya eşit değil mi? O zaman buranın tamamı on sekiz ise buranın da on sekiz olabilmesi için burası dokuz. Buranın tamamı on beş ise buranın o altı, on beş olabilmesi için buraya ne lazım? on beşten altıyı çıkardık, dokuz santimetre. O zaman hemen dikdörtgenin çevresinden biz bulacağız bunu. on sekiz artı on beş, kısa kenarla uzun kenarı topladım. Ee, otuz üç santimetre. otuz üç ile de ikiyi çarpacağım. altmış altı santimetre ya da on sekiz ile on sekizi toplarsınız. on beş ile on beş toplar, iki ile çarpar. Şey, hep ikisini birlikte toplarsınız. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Hemen böyle bir soru var. Bunlar önemli. Zor gibi gözüküp ama çok kolay sorulardır. Hemen dikdörtgene tamamladım. Şöyle. Şurası sekiz tam onda bir. Birimi yazmamışız ama. Burası yirmi tam onda üç ise burası da yirmi, yirmi tam onda üç. E yani şu kısım. Şimdi e, şöyle yapalım. Şurası şuna eşit, o da şuraya eşit. Şu kısımda şuraya eşit, değil mi? Tamamı neymiş? yirmi altı tam onda dörtmüş. E şimdi bunun toplamı da şuraya eşit olmaz mı? yirmi tam onda üç ile sekiz tam onda bir, on tam onda ikiyi toplarız. üç, bir daha dört, iki daha altı. sekiz, otuz sekiz nokta altı. otuz sekiz nokta altı. Şurada. otuz sekiz nokta altı ile yirmi altı tam onda dördü toplarız. Kısa kenarla uzun kenarı toplarız. altı, dört daha on, altı, sekiz daha on dört, bir de elde on beş, üç, iki daha beş, bir de elde altmış beş. Şimdi kısa kenarla uzun kenarın toplamı altmış beş. iki ile çarparız, çevreye ulaşırız.
yüz otuzdur. yüz otuz santimetredir. Bunlar hep santimetre verilmemiş. Ama bunlar hep santimetre.